Evet arkadaşlar, bugün sizlere <clears throat> bugün parkımızı göstereceğim. Bu, bu şey, bu tırmanma yeri, barfix yeri, yani şey. Anladınız işte. Bu da şey, salıncak mıydı neydi? Evet, salıncaktı. Bakın. Geliyoruz. Buraya kaydırak. Şimdi çıkalım hemen buraları. Şimdi kayacağım. Kay kay. Ah. Ha, şimdi geliyoruz. Buranın üzerine böyle çıkıyoruz yani. Nasıl göstereceğim size şimdi. Şöyle yapınca gösterilir mi? Heh. Ya şu an, şu an görüyorsunuz ha. Merhaba. Buraya işte buraya böyle çıkılıyor. Evet. Arada orayı ben seviyorum. Ama burada ya biz genellikle burayı böyle üzerinden atlıyoruz böyle buralarda. Bakın şu, Allah. Bura tam bilmiyoruz. Yani daha nasıl. Şimdi burada da bir tane ara var sahipsiz. <laughs> Çok büyük kesinlikle. Burada kap var bakın. Evet, yine bir tane salıncak. Evet. Bakın burada sopa ne alaka? Neyse. Arkadaşlar bu da dut ağacı. Bura, bu nasıl sopa? Çok büyük. Bakın. Oha, bu ne? Tek elimle şuradan çok zor kaldırıyor. Ya ağırlık gibi ama ağır değil yani. Ha. Burada küçük yeşil ağaç, elma şey var. Burada da fener. Yani ışık. Burası eskiden havuzdu arkadaşlar ama artık havuz değil. Burada top var. <laughs> Hiç kimse almıyor galiba. Parka geldiğimizde oynuyoruz. Bu Volkan'ın topu. Siz, burada A A diye böyle harfler gibi bir şey var.
O çok fazla yosun var. Evet, burada çam ağaçları var böyle kozalaklar. Ben bazen buraya gelip şu dikenlerden toplayıp ateş yakıyorum. Evet, bu da mini. Bu da mini ışık. Neyse. Baksanıza bak. Baksanıza bak. Yine olmuş. Fazla. Bak şuralarda fazla var. Evet. Burada da yol var. Evet. Başka nereyi gösteririm size? Evet, bu parkımız bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere park size size parkımızı gösterdim. Ee, parkımızı tanıttım. İşte eşyaları falan gösterdim. Görüşürüz.